Soramadığım sorularım var. İtiraf edemediğim utanmışlığım, kabahatlerim, kahırlarım, sitemlerim var. Bir yaram var mesela sana diyemediğim. Kalbime mil çekilen odalarda, adını dilimde zikrettiğimde haykıramadığım işkencelerim var. Sevdam, zaman aşımına uğramaya mecbur, beklerken mahkeme salonlarında, kendi benliğimde yitirdim kendimi. İşte şimdi bu demlerde kalbimin tutanakları asılıdır duvarlara. Bir zehir ki aşk denilen kimya, ne zaman köpürse damarlarımda, ölümlere diriltir beni. İdam sehpalarının ayaklarında. Ömrümde bir vakit seni uzaktan uzağa izlerken, sevdiğim diyemediğimden beridir. Öyle hayal meyal değil. Ayan beyan hatırlayarak gözlerini, kahrolduğum gecelerim var. Kurutulmuş gül yaprakları gibi savrulurken sokağından, rüzgarların yarenlik ettiği sürgünlerim var. Bir de, bir de sana gölgen kadar yakın, gökyüzü kadar uzaklardan ağlayan, söz dinletemediğim yüreğim var. Yüreğim var. Ey benim, benden bir haber, uykulara bürünen yarim. Sen yağmur kokan, hasret kokan, sızlatan, ağlatan, kanayan ve bağrımı yarıp çatlatan yüreğim avuçlarında can çekiştiğim sürgünümsün. Sen serabım, uçsuz bucaksız çöllerde kaybolmuşluğum, şaşkınlığım, dua, dua yakarmışlığımsın. Sen iki yakamın boğazımda düğümlendiği gözyaşlarımsın.
Örtün üzerime hüzünlerimi, kırılmaz değilim. Hele demirden, çelikten değil, bildiğin toz dumandan, üzerine karanlık çökmüş bir şehri viranesi gibiyim işte. Bir yudum nefes gibi dolarken içime, kalbimde kendinden bile sakladığım ne kadar özlemin varsa ve bağrımı sızlatan çaresizliklerim bir bir saplanır yüreğime. Seni uykusuz gecelerimin sarhoşluğunda, sabahlara dek şiirlerimin mısralarında, kitabımın terk edilmiş hikayelerine yazıyorum. Sana ayyuka çıkan duygularımı haykıramadığım için böyle bir çare ve kimsesiz şiirlere vuruyorum kendimi. Öyle eksik ve yarım kaldım ki sana ve öyle parçalandım ki defalarca. Bir yanım uçurumlara sürükler beni, bir yanım cehennem korkusu, bir yanım intihar uğultusu, bir yanım, bir yanım sen, bir yanım üşür benim. Bir yanım üşür benim, üşür benim.